Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bizim market varmış burada. Nerede acaba? Bir zahmet beni götürebilir misiniz? Köyden bize 2 batman yaprak getirmişler de çuvalla getirmişler. Her taraf battı biliyor musun? 2 bidon alacağım. O zaman ben geleyim.
Ebenizi sikeyim. İkinizin de. Peşimden gelmeyecek misiniz oğlum?
Ne diyor lan bu? Sarhoştur, siktir et ya.
Hırsız imdat! Bağırma lan orospu! İmdat! Cüzdanımı aldı. Cüzdanımı geri getirecek iki güvenlikçi yok mu lan? Bak bir değil iki, iki, iki. İki güvenlikçi lan. İki güvenlikçi yok mu? Cüzdan! İki güvenlikçi.
Hayırdır vukuat mı var? Kapkaç amirim. Bu tarafa gittiler amirim.
Ha? Anasını abla komiserim yanlış ihbar.
Ya nerede kaldınız oğlum?
Nerede kaldık?
Arafta kaldık.
Göt. Çok kolay bir şeymiş gibi anlatıyorsun. Az daha abiciğimi polis alıyordu lan.
Oğlum benim başka bir planım var. Yalnız bunlar sizi tanıdı artık. Başka birini bulmamız lazım. Böyle sorgusuz, sualsiz ne dersek yapacak biri. Kazara nüfus cüzdanı çıkartılmış insan muamelesi yapılan bir herif. Mantıksız, şuursuz bir adam. Var mı böyle bir tanıdık?
Gençler, ayıptır söylemesi 40 yılda bir ters çevirme falan yengenizle gaza geldik. Banyoya geçtim, siz aradınız. İş acele dediniz diye hızlandırdım prosesi, kuru yer kalmış olabilir. Sizden ricam, isteğinizi yaparken ulan keşke kuru yer bırakmasaydım demeyeyim.
Kuru yer mi? Oğlum ne diyor lan bu? Hiçbir şey anlamadım ben.
Cünüp mü geziyorsun oğlum? Nasıl anlamıyorsun ya? Sağ kalayım da gusülsüz gitmeyeyim diyor öteye.
Usul bozmayla ilgili yarım saattir konuşuyorsunuz, sonra doğru adam Sezai diyorsunuz. Korkutmayın lan beni. Benim tarram yok o bezlerde. Ben ilk çocuğu bakarak yapmış ama yine becerememiş adamı.
Bakarak?
Bakarak. VHS devri işte. Hey yavrum hey. Siz Karate Kid'i izleyip hareketlerini tekrar ederken biz televizyonun sesini açamayacağımız filmler izliyorduk. Kendimize göre cilalıyorduk, parlatıyorduk. Cilalıyorduk, parlatıyorduk.
Ulan Sezai abi, şurada hiç yaşamadığım kadar adrenalin depoladım. Bir geldin 2 dakikada aldın aklımı ha.
Yengen öyle demedi ama.
Hı. Televizyon 37 ekran ya, ince işleri göremiyordum. Sadece kabasını aldım. Olduğu kadar işte.
Allah Allah. Sonuç?
Yiğit, acaba sana bunlar stresten falan mı oluyor ya? Hastaneye mi götürsek biz seni, nedir?
Yok oğlum, hakikaten merak ettim ya. Oğlum bir ay öncesine kadar ben jet sosyeteye orta direk muamelesi yapan adamdım. Böyle bir model görmedim ki. Bana da hak verin artık.
Beni niye çağırdınız buraya gençler? Hı? Biriniz konuya gelsin.
Bir İngiliz Konya'ya mı gelsin?
He, biriniz Konya'ya gelsin. Gelmişken Mevlana'yı da ziyaret etsin. Biriniz konuya gelsin. Welcome to the California. Biriniz konuya gelsin. Biriniz... Bir daha alalım. Pardon.
<laughs> Pes etti.
Biriniz konuya gelsin. Someone come to the topic. Kötü haber mi vereceğiniz lan?
Al. Bu lokmaları şu ilerideki iki tane güvenlikçi var ya, onlara ikram edeceksin. İlaçlı onlar. Bir taneyi ağızlarına attıkları zaman dakika geçmeden küt diye devrilirler.
Ha. Niye yesinler ki? Huylanırlar, yemezler bence.
Bak bak bak. Niye böyle bir şey yapıyorum, neyin peşindesiniz demiyor. Hemen dahil oluyor konuya. Yerler mi yemezler mi onu tartışıyoruz.
Ya işte dersin cenazemiz vardı, kırkı çıktı, lokma döktürttük, dağıtıyoruz dersin. Ya beyler, ben vallahi çok özür dilerim.
Rica ederim bu bahsi kapatalım. Hakikaten yarın 40. gün değil mi lan?
Abi vasiyet ettiği gibi şu motoru tamamlamalıyız.
Motor meselesi mi lan? Ben bunları bir şekilde onların ağzına veririm. Siz rahat olun. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ayaktasınız, yorulmuşsunuzdur. Cenazemiz vardı da lokmasını dağıtıyordum. Buyurun.
Başın sağ olsun, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun kardeş. Hava ne kadar güzel ya. <laughs> Kokmuştur. Lokma buyurun.
Yok şekerim var, ben yemem.
İyi, o ağzını attı ama. Lan, ver lan lokmamı. Lokmamı ver.
Boğazında kalacaklar, helal et.
Helal etmem. Çıkart lan onu, çıkart. Ya da bu da yesin. Bu da yesin. Ye lan. Bak yemiyor. Zıkkım olsun. Allah belanı versin de düşüp bayılasın emi. Bak benim ahım tutar, çıkar lan lokmamı. Ver lan lokmamı ver.
Tamam kardeş, büyütme bu kadar. Ver bana da, ben akşam çocuklara götürürüm eve.
Cinna.
Çocuklara falan yedirme. Ya bunlar sağlıklı değil. Dişleri falan dökülür. Bak benim dişlere gördün mü? Hep bunların hepsi çocukken şeker yemekten işte.
Aman Allah'ım o dişler. Geçen arabam arızalanmıştı. Senin tamirhaneye getirmiştik ya. Hatırladım bak ben seni. Dişlerden.
Anan avradını sikeyim. Kuru yer bırakmayacaktım lan ben. Lan işler hep mi ters gider ya? Benim acelem var. Ben gidiyorum ben. Gidiyorum.
Ya bir gel bir gel. O gün sana söylemiştim bir 20 borcum vardı sana. Sonra getirecektim ben onu vereceğim sana dur.
Ya bırak parasının amına koyayım. Sikeyim parayı. Para dediğin nedir amına koyayım parasının. Bırak esas sen bırak ya. Para...
Dur bir dakika be ya bir dakika dur bozuk var.
Aha ya yedik ya. <laughs> Kardeş 20 liralık az vur ödeyecek lan. Ya da yakalarsan yakala.
Lan dur. Lan gel lan buraya.
Ulan ömrümüzün bir dönemi resmen futbolcu sapı olarak geçmiş ya. Evin bir odası Beşiktaşlı futbolcuların hatıralarıyla dolu. Recep Çetin'in ayak tırnağına kadar ne ararsan var.
Ya Sezai abi bu böyle olmaz. Biz şuraya bir liste yapalım. Sıralayalım abi. Son söylediklerini bilinçaltıma attım. Bilinçaltım çorap çekmecesi gibi tıkış tıkış oldu abi sayende.
Tamam beyler, evet elimizde ne var ne yok şöyle bir bakalım. Bu 90'larda Metin Tekin'in Aydın Spor maçında maruz kaldığı sert faulde giyilmiş krampon.
Metin'in kramponu mu lan bu?
Yok lan, faul yapan adamın kramponu. Bak üzerinde Metin Tekin'in kanı bile var. Recep Çetin'in kanı da olabilir. Çünkü o faulü yapan adam Recep'e de pis aldım dediydi ama ben yine de riski aldım.
Abi bundan bir cacık çıkmaz. Sende ne var lan?
Bir Galatasaray maçında Metin'in çaldığı düdük.
Mal mısın oğlum sen? Niye o maç düdük çalsın herif?
Adam düdüğü hakemden çalmış abi. Hakem çok hatalı karar vermiş. Öyle ki artık hatalı karar değil, kararlı hataya dönmüş olay. Metin de sinirlenmiş, düdüğü çalmış hakemden abi.
Sen de yedin.
5 lira. Ben hikayenin gerçek olabilme ihtimalini satın aldım. Ha bak. Bu 89'da Metin'in çektirdiği EKG'si abi. Ki benim favorim geliyor. Bu 95'te Metin'in çektirdiği akciğer grafisi. Ne dedin?
Bakın bakayım. Bu Metin'in ciğerleri mi lan bunlar?
He.
Vay anam, vay anam, vay. Evet beyler, Metin Tekin'in 92'de gördüğü kırmızı kart. Bu da benim favorim. Bir de Metin Tekin'in 96-97 sezonunda Beşiktaş'ta giydiği son forma.
Sen bunu nasıl aldın Sezai abi?
Çaktırmadan soyunma odasına girdim. Üzerimdeki formayla değiştirdim. Metin'in bile haberi yok. Görünce ne kadar sevinecek ya. Evet, sende ne var panteri yavrusu?
Metin'in bir penaltıda ta stadın dışına diktiği top ve ispat için anın görüntüleri. Topun kırdığı camın bile suçunu üstümüze aldık. Her şey kasette.
Evet. Elimizde çok sağlam hatıralar var gençler. Metin Tekin bizi evinin baş köşesinde ağırlayacak. Bak sana iddia ediyorum, istersek Tahsin amcadan sizin adınıza özür bile diletebiliriz. Bu iddia bizim.
Ya çok özel olmazsa bir şey soracağım Sezai abi. Bu dişler için senin taşıma ruhsatın var mı? Ha? Bildiğin kesici alet bu. Avının ağzını mı kapatıyorsun sen? <laughs> İlk önce boğulsun diye.
Hadi o zaman.
Hadi.
Al oğlum her şeyi, hepsini al.
Çekiç koy, murç koy, karga burun, pense. Boru anahtarını al, boru anahtarını da al. Ne bulursan koy, neyle karşılaşacağımız belli değil. Koy oğlum, koy, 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 onu da koy, onu da koy.
Hayırdır? Kavga mı var Sezai?
Neredesiniz lan siz? Sizin yerinize işe gidiyorduk az daha. Sabahtan beri 50 kere aradı Hilmi. Restoran batmış, su basmış.
Ne?
Restorantı batmış, su basmış.
Bunların yapabildiği iş ne kadar zor olabilir ki dedi ustam. Biz hala yaparız dedi. Biz dedi dikkat. Beni de işe kattı. Hakkımı teslim etti. Ben siz yapamayacağını vurguladı. Bunun neyini anlamadınız?
Lan oğlum bunları bu kadar dövmeyin lan. Bak bunun kafa ayarı gitti, kasetli goma 4.64'e döndü bunun kafası. Turgut'un çırağı sabahtan beri et deviyatı yokuyor. Sağa sola selam verip milletin elini sıkıyor. Allah kabul etsin diyor lan. Dövmeyin lan bunları bu kadar.
Ya abi ayak yapıyorlar, prim vermeyin ya.
Ne primi be, SSK'mı bile yaptırmıyor.
Hey!
Karışma Sezai. 11 haftalığım içeride. Dadaşlar oto tamirhanesinde mi çalışıyorum? Diş sektöründe mi belli değil. O da olacak AKM'nin önünde bekleyeyim 7.30'da alın beni.
Numara yapmıyor galiba lan bu. Demek ki elimin ayarı biraz fazla kaçmış. Neyse ben bunu öperim geçer. O zaman biz gidelim.
Kardeşler sıhhi tesisat 4 at. Ha abim söyle, önemli mi? Çıkıyorduk ha. Teyze. Hı. Ne?
Ne olmuş? Selamın aleyküm ağalar. Aleykümselam. Duydum ki bu diyarlarda Metin'le Ali adında iki baba yiğit varmış. Bir gösterin hele de biz de nasiplenelim o güzel yüzlerinden.
Ne anlatıyorsun Sezai? Ne bu tripler?
Vay sesine kurban olduğum. Bir derdim var beni dağlar. Sizden başka hal çarem kalmadı.
Siz diyor çare diyor arkadaş, kafayı yiyeceğim ya.
Başıma neler geldi sormayın.
Tamam sormayalım.
Anlatayım o zaman. Sizden iyi olmasın. Bir mafyanın eline düş. Fark etmişsinizdir. Bende bir star ışığı var. Fakat ışığımı söndürdüler beyler.
El lüzumsuzsa söndürmüşlerdir Sezai abi.
Seni ünlü yapacağız dediler. Bilirsiniz benim sinemada kurallarım var. Sevişirim, öpüşürüm, iş bitince kurcalarım, ses getiririm. Fakat bu kuralları asla çiğnetmem.
Çiğnediler inşallah.
İşte bu ışık saçan, sıradan vatandaşın masum duygularını sömüren şer odakları film çekeceğiz diye oramı buramı çekmişler. Şimdi de internete vereceğiz diye şantaj yapıyorlar.
Sende hakikaten star ışığı var Sezai abi. Mağduru çok güzel oynuyorsun.
Sen bize şu olayın aslını astarını bir anlat hele.
Aksaray'daki otel odasında gizli kamera varmış. Siz şu Aksaray baronlarıyla konuşsanız da diyorum, görüntüler alsanız çocuklar. Nihayetinde siz de bizim mahallenin baronlarısınız. Sizin isminiz yeter onları tırsıtmaya.
Ney lan?
Tırsıtmaya. Korkarlar yani.
Ya abi Allah'ını seversen şu mahalleden bir uzaklaşalım ya. Başımıza hiçbir şey gelmeyecekse bu mahalleli yüzünden bizi bıçaklayacaklar ya.
Olay size intikal etti artık. Gelsinler, kendi aranızda bir hal çaresine bakarsınız. Ben telefon numaranızı veriyorum.
Kime lan?
Aksaray baronlarına.
Sen onu kesin yapmışındır zaten, vermişindir.
Verdim.
Bak.
Sonuçta verici bir insanım ben.
Sezai daha fazla çirkinleşmeden lütfen git.
Sevişmek mi çirkinleşmek? Gizli kamera yerleştirmek mi?
Ya anne ya, kardeşimizin zihinsel ve fiziksel gelişimini olumsuz etkileyeceksin. Bak nasıl da suratı ekşidi, nasıl da kıyamadı abilerine.
Evet anne ya, sonra konuşuruz bunları. Şimdi Fernandez'in önünde bize fırça kayma.
Onun adı Fernandes olmayacak. Sezai olacak adı.
Anacığım sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Onun adı Fernandez olacak. Babamızdan kalan son mirası Sezai ismini koyamayız. Allah muhafaza kaderi falan benzer. Çirkin gudubet bir şey olur. Ben kardeşimin yüzüne sonra nasıl bakarım ya?
Tabii canım. Hem yüzyıllardır onların sülalesinde bir tane Sezai olmuş. Nesilden nesile aktarmışlar bu ismi. Ama bu sonuncu Sezai diye aile meclisi kendi aralarında karar kılmış bu adamdan sonra. Onlar bile Sezai ismi bizim için bitmiştir diyorken biz niye koyuyoruz ana?
Seni de doğurduğum gün hastanede bir papaz vardı. Seni gördü. Bana sen cennetliksin dedi. Niye diye sordum. 40 yıllık papazın böyle günah çıkaran görmedim dedi. Şimdi de karşıma geçmiş Sezai'yi beğenmiyorsunuz. Bari siz yapmayın.
Bari Fernandez olsun göbek adı.
Hayır. Sezai olacak onun adı. Bu konu burada kapanmıştır. Rahmetlinin ismi bizimle yaşayacak.
<laughs> Su ne kadar güzel ya.
Bu ne ya? Zengin göstersin diye mi giydim bunu?
Yok, hamiyetin bornozunu giydim de kayboldum bornozun içinde. Yarım saatte yatağımda uyudum. İçim gıcıklandı.
Oh, fışır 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 fışır.
Madem bu kadar zenginim, azıcık meyletmeyeyim mi günah?
Hay ağzını öpeyim, ne güzel söyledin. Ben de demin bir sinirlendim, beynim döndü. Gerçi şimdi neye sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Kaldırdım bardağı, kırdım televizyonu. Madem zenginiz kırarım. Nasıl kırmışım ama?
Tam da amına koymuşum ha. Abi be, sen Fatih'te meyhane, Harbiye'de haç malzemeleri satan dükkan işletmiş adamsın. Bak bizim normal yollarla zengin olamayacağımız kesin, anamız babamız belli. Ya üzerimizde durmuyor bu zenginlik bizim.
Bana bak, senin dilinin altında bir şey var. Çabuk söyle, doğru dürüst söyle oğlum.
Ya bari evin içerisinde ayakkabıyla gezmeyelim abi.
Ha onu iyi dedin ya. Her an baskın yiyecekmişiz gibi üstümüzde elbiseler, sırtımızda bu kürk, ayağımızda ayakkabılar. Atleti özledim, atleti.
Ha işte ya, Hande Yener falan dinleyek bari. Klasik müzik mi kaldı ya?
Evet.
Abi bak kızacaksın bir de şimdi menemen yiyek, patatesi yumurta yiyek, ne bileyim tarhana içek, kelle kırak.
Bulgurun gözüne vurak. Kalk bir çay içelim.
Bir dakika daha bir repliğim var, otur 2 dakika ya. Ya zengin olduk olalı acım ben abi, aç aç. Ne yiyorsak artık bokun rengi değişti. Şekli bile değişti. Misket misket. Abi ben sindiremiyorum galiba bu yediklerimizi.
Kalk gidelim çayımızı içelim. Hadi çabuk.
Ben bir üzerimi değiştireyim geleyim.
Yahu ne gerek var? Mahalle bizim. Kalk gidelim çayımızı içelim. Bizden başka kim var ya?
Doğru söylüyorum.
Hadi bakalım.
<laughs>
Alo. Buyurun benim, evet. Ha, o kağıtlar yanımda yok. Bornozdayım vallahi, şu an cüzdan da yanımda yok. Yo, duşta falan değilim. Kahveye gidiyorum. İki çay içip döneceğim de. Bundan size ne? Niye yalan söyleyeyim oğlum ben sana? Lan ben sana niye yalan söyleyeyim? Kapat!
Ya sakin, sakin.
Kapat!
Kimmiş?
Bankadan arıyorlar. Çektiğimiz kredinin ödemesi gelmiş bilmem ne. Şunun şurasında ne kaldı multimilyoner olmamıza? Ulan biraz bekle. Belki ben daha güzel göreceğim seni.
Yalnız kardeşim o kredi işi mühim. Biliyorsun annemizle üvey babamızın evini ipotek ettirdik ya kredi için. Eğer ödeyemezsek çeker alırlar evi altlarından. Maazallah ya. Düşünebiliyor musun? Sonra annemizle üvey babamıza biz bakmak zorunda kalırız.
Fakir olsak bakardık da zenginiz ya, mecburen huzur evine koyacağız.
Ya ayrı bir masraf işte.
Lan kahve halkı. Hani zenginin malı züğürdün çenesini yorardı he? Dedikodumuzu yapın lan azıcık.
Sezai'de böyle, böyle yok, böyle para varmış biliyor musun?
Sezai böyle parayı vurmuş ya.
Ya zayıf, çok zayıf, çok zayıf.
Para çok güzel ya.
Sezai Efendi. Anlat bakalım. Çok önemli dedin, sabah sabah topladın bizi bir araya. Neymiş?
Birilerinin gözünde siz istenmeyen tüylersiniz. Burundaki siyah lekelersiniz. Kulak kılısınız. Sarkık ve küçük göğüslersiniz.
Küt böreğindeki köşeli dilimsiniz. İki arabanın park edeceği yere ortalığı park eden şoförün annesisiniz.
Çay tabağının kenarında ıslanmış küp şekersiniz. Fotoğrafta yanlış yere bakan angutlarsınız.
Tur mu dönüyorsunuz lan? Bir sakin. Ya anladık birileri tarafından istenmiyoruz da.
Cinnah! Birileri diyerek çemberi daraltamazsın Metin. O çemberin çapı ekvatorun çapına eşit olabilir.
Misal, sokaktaki çocuklara sizi sorduk ve 5 popüler cevap aldık. 1. Onların ikisinden kale direğe yapıp tek kale maç bile yapamayız dediler. 2.
Tamam lan sus. Kim yazmış bu mektubu?
Kesin tanıyan birileri. Tanıyan birileridir abi. Sizinle vaktiyle yakinen vakit geçirmiş ve sizden nefret etmeye zamanı olmuş biri.
O zaman bütün mahalle şüpheli. Demek sizin mahalleden gitmenizi istiyorlar. Bakın aklıma ne geldi. En iyisi siz gidin.
Hı. Ama sevdiklerinizi de yanınıza alın ha, onlara zarar gelmesin.
Olmaz. O iş yaş. Daha önce hepinizi yerinizden yurdunuzdan ettik. Bir daha öyle bir sorumluluk alamayız değil mi abisi?
Bize mi dedi lan? Bak moralim bozuldu vallahi şimdi.
Eskiden mahallenin çocukları sokağa biri girdiği zaman yanlarına koşar, elinde torbalarını alır, eve taşırdı. Şimdi zamane çocukları böyle mi ya? Topallayan bir çocuk gördüm. Sırf torbaları taşımamak için. Ama ben yer miyim? Taşıttım torbaları eve kadar.
Anne sen Arif'i mi diyorsun ya? O çocuğu araba çarptı harbiden topallıyor. İyileşmedi onun bacağı.
Hanımefendi anneniz mi?
Evet, her ne kadar inkar etse de kendisi bizim fizyolojik olarak, biyolojik olarak, ruhani olarak mantıken anamızdır.
Ya bu Hilmi var ya resmen Gregor Mendel gibi bütün mahalleyi birbirine çaprazlamış. Analarına zigot muamelesi yapmış.
Oh, misafirlerimiz mi var?
Vallahi biz de gidiyorduk Hamiyet. Kızma ne olur.
Ne gitmesi ayol, ateş almaya mı geldiniz? Durun ben size hemen bir çay demleyeyim. Beyefendi merhaba, ben Hamiyet. Tanışalım.
Selamünaleyküm hanımefendiciğim. Ben Deniz'de Recai.
Aleykümselam Recai.
Lan oğlum ya hadi Hilmi garip adam. Ama siz niye beni çoluk çocuk sahibi kadına yolladınız oğlum?
Abi biz seni Hamiyet'in yanına mı yolladık? Hilmi'nin karısı Derya'nın yanına yolladık.
Oğlum o zaman bir zahmet adını söyleseydiniz lan. Ben bunu Hilmi'nin karısı sanırım.
Sakın, sakın o lafı tamamlama. Vallahi abim demem yatırır keserim ha. Duygularımla oynamayın lan benim.
Dur ben o meseleyi hemen hallediyorum. Hemen. Hamiyet Hanımcığım size karşı nasıl mahcubum? Vallahi yüzüm yerlerde. Çok özür dilerim. Ben o akşam sizi başkasına benzetmişim.
Benzemez kimse bana. Ben eşsiz bir parçayım.
Hayır yani o zaman başkasını umarak.
Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. Gel şöyle bakayım. Gel. Ay sen ne tatlı şeysin böyle. <laughs> Yaradana kurban. Senin sırtın güzel mi? Sırt erkekte çok önemli. Güzel sırt.
Kadın beni resmen taciz etti. Yanağımdan makas aldı. Sırtımı falan soruyor bana ya.
Çayı koydum çocuklar. Bir gelin bakayım.
İki tane.
Hadi hemen çıkıp yatın.
He? Anacığım ne yatması ya? İçeride misafir var. Yatarım diyorsun yani sabahın köründe.
Yatın ulan. Anne sözü dinleyin. Çıkın yukarı. Hakkımı helal etmem. Hadi.
Bir iki saat kestirelim o zaman. Önden sen kestir abi. Heh.
Allah Allah. O zaman bak saat kuralım abisi. Yiğit'le buluşacağım. Pış pış.
Çocuklarımı yatırıp hemen geliyorum.
Abi dostluk maçına Brezilya'yı çağırmış milli takım gibi olduk. Bitti ki bizi bitti ki.
Kaç, kaç, kaçın. Hadi, hadi, hadi. Kilitlemiş. Kapı kilitli lan. Pencereler. Koşun.
Yürü yürü. Pencereleri de parmaklıklarla kapatmış. Ya bu kadın beni kapatması yaptı be.
Allah Allah. O zaman ben Metin Ali abinin yanına çıkayım da uyuyayım onların koynunda.
Gel lan buraya. Buraya, buraya.
Ulan ben kalsa mıydım acaba?
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.